Ahmet Usta teknolojiye meraklı, yeniliklere meraklı, dünyadaki değişimi hevesle takip eden, bunları inceleyen sıradan bir insan aslında. Şansımız bu teknolojik gelişmelerin, özellikle internet çağının içerisinde büyümüş ve kariyerimizi devam ettirmiş olmamız ve bu sebeple de biraz sosyal medyada işte kendimize münhasır bir çevremiz var. Aynı zamanda belli dönemlerde, belli yayınlarda çalıştığım için orada yazdığım yazılarla, makalelerle de adım biraz 3-5 sağda solda biliniyor. Bu şekilde ifade edebilirim. Neden bir YouTube kanalı açtım? İşin doğrusu YouTube ilk ortaya çıktığı dönemlerde YouTube'a bir takım videolar yüklüyordum ama hiçbir zaman böyle kanal açma fikrim de yoktu. Yoğun bir mesaim var, yoğun bir iş akışım var ve bir YouTube kanalı açmak gibi niyetim de yoktu. Çünkü bu dünyayı dolduran çok fazla profesyonel insan, çok güzel içerikler üretiyorlar. Biraz daha takip eden tarafta olmayı ya da misafir olarak kanallara çağrılırsam gitmeyi tercih ediyordum. Ancak çevremden ya sen güzel konuşuyorsun, bazı şeyleri güzel anlatıyorsun, bunu pek çok insana ulaştırmalısın, mutlaka YouTube kanalı açmalısın diye bir gaz verdiler. Biz de bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Bakalım, umarım başarılı olur. Başarılı olması yani benim açımdan çok önemli değil. Hani başarısız olsa ben bir şey kaybetmiş olmam. Bir arkadaşım şöyle demişti: elindeki bir kafandaki beşten daha iyidir. Mükemmeliyetçi olmaya çalışma, yolda bu işi öğrenirsin. Dolayısıyla bir CC Media House gibi bir ajansın da desteğini alarak, sağ olun eksik olmayın, böyle bir kanal açtık. Bir süre deneyeceğiz, yani 3 ila 6 ay kadar şans vereceğiz. Formatı aralarda değiştireceğiz. Mesela ilk çıktığımız dönemde Tritekno adıyla çıkmıştık. Tamamen onu bıraktık, Ahmet Usta'ya döndük. Biraz daha ben formaldim, böyle ceketle gömlekle geliyordum. Şimdi tişörtle geliyorum. Yaz aylarında bilmiyorum nasıl çıkarız <laughs> ekran karşısına ama deneyerek bir şeyler yapmaya çalışacağız. Olursa olacak, olmazsa da güzel bir tecrübe edinmiş olacağız. Teknolojiye olan merakım ve ilgim aslında benim çocukluğumdan geliyor. Yani ben daha okula gitmediğim yıllarda annem beni dizinin dibine oturtur. Babamın satın aldığı çeşitli konularla alakalı ansiklopedileri bana renkli resimli gösterir o resimleri ve okurdu. Ve bunlar hep teknolojiyle alakalı şeyler ve bunların içerisinde en çok ilgimi son sayfalarda gelecekte o alanda neler olacakla ilgili öngörüler oluştururdu. İşte uzay araçları, gemiler, uçaklar, haberleşme, iletişim, bilgisayarlar ve bu herhalde biraz benim ruhumla bütünleşti. Yapım da buna uygunmuş demek ki. Bu yüzden teknolojiye her zaman ilgim oldu ve kariyerimi de bu şekilde yönlendirdim. Biraz önce söylediğim sebeple İTÜ Uzay Mühendisliği'ne girdim. Çok keyif alarak 4 senede mezun oldum, bitirdim. Çok zor bir 4 seneydi bu arada. Çünkü multidisipliner bir bölüm uzay mühendisliği. Pek çok alanda, pek çok farklı konuda bilgi edinmeniz gerekiyor. İşte bunun içerisinde elektronik devreler de var, bilgisayar programlama da var, robotik de var, yörünge mekaniği gibi dış uzayda cisimlerin hareketleriyle alakalı dersler de var, statik var, dinamik var, Aerodinamik var. Yani dediğim gibi multidisipliner olması pek çok farklı alandan pek çok farklı bilgi almanızı gerektiriyor. Uzay mühendisi olarak mezun olduğunuzda aslında bir baltaya hemen sap olma durumunuz söz konusu değil. Ama her şey hakkında pek çok bilgi sahibi oluyorsunuz ve bunları belli bir amaç için birleştirebilecek temel bilgilere sahip almış oluyorsunuz. Ve ondan sonra kariyerinizi nasıl yönlendirdiğiniz önemli. Yani işte uzayla alakalı alanlarda çalışırsanız, uzay araçlarıyla alakalı alanlarda çalışırsanız uzay araçlarının inşa edilmesi ya da onların belli bir takım görevler için gönderilmesi, yönetilmesi, geri getirilmesi çalışabilirsiniz. Robotik alanında çalışabilirsiniz. Robotik deyince aklınıza bu işte şey robotlar gelmesin, filmlerde gördüğümüz robotlar gelmesin. Bu sanayide, üretimde kullanılan robotlar var. O robotların programlanması, yönetilmesi. Ben biraz daha bilgisayar ağırlıklı bir şekilde kariyerime devam ettim. Çünkü bilgisayarlara da hep çok ilgim vardı yani küçük yaşlarımdan itibaren. Uzay mühendisliği yapmadım ama aldığım uzay mühendisliği eğitimi kariyerim açısından bana çok faydalı oldu. Çok farklı disiplinlere, çok farklı bakış açılarını bana kazandırdı. Bu açıdan hiç pişman değilim okuduğum ama tekrar geri dönüp okur musun derseniz muhtemelen geri dönüp okuyamam. O dersler çok zordu çünkü. Ben Türkiye'deki ilk blockchain kitabını yazayım diye yola çıkmamıştım. Yani kurumsal gazetecilik yaptığım bir şirketim vardı ve biz finansal teknolojilerle alakalı içerik üreten Fintech İstanbul platformu için içerik üretiyorduk ve kripto paralar da bunun bir parçası olduğu için, blockchain teknolojisi bunun bir parçası olduğu için bu konularla alakalı da çok fazla şey yazıp çiziyorduk. Daha sonra Bankalar Arası Kart Merkezi'nin genel müdürü Soner Canko dedi ki Ahmet, bu konular çok ilgi görüyor. Bunları derleyip toparlayıp bir başvuru kaynağına dönüştürelim. Ve o dönemde beni Serkan Doğantekin'le tanıştırdılar. Tanıştırdılar derken yüz yüze değil, internet üzerinden. Ve biz Blockchain 101 adında bir temel kitap yazdık. Uzman olduğumuz için değil, yani biz de kitabı yazarken öğrendik, öğrendiğimiz şeyleri oraya yazdık. Ve blockchain kitabı bu şekilde ortaya çıktı. Keyifli bir süreçti bizim için. Yeni bir kitap projem var mı? Var. Kafamda çok çeşitli kitap projeleri var ama bunun için doğru zamanı, doğru motivasyonu bulmak lazım. Doğru bileşenlerin bir araya gelmesi lazım. Şu anda üzerinde çalıştığım bir bilim kurgu romanım var. Bitecek mi bilmiyorum. Belki de hiçbir zaman bitmeyecek. Ama keyif alıyorum bunları yazarken, çalışırken, araştırırken. Dolayısıyla her zaman kitap olmasa bile raporlar, yazılar, makaleler, başarabilirsem kitaplarla kariyerimi devam ettirmek istiyorum. Blockchain ile alakalı bence çok fazla bir şey konuşmayalım. Çünkü bununla ilgili bir bölüm çektik zaten. Blockchain nedir? Para nedir? Kripto paralarla zengin olunur mu? Belki kripto paralarla özel ileride bir başka bölüm de çekeriz. O içerikleri o bölüme bırakalım. Blockchain ile alakalı şimdi çok fazla bir şey konuşmayalım. Yakın gelecekte insanlığın hayatını etkileyecek en büyük teknoloji her şeyden önce insanların içerisinde bulundukları süreci iyi tahlil edip, iyi anlayıp böyle giderlerse gidişatın doğru bir yer olmadığını görmek olmalı bence. Yani bu da bir teknolojidir. En azından düşünsel anlamda bir teknolojidir. Çünkü böyle gidersek insanlık kendini yok etmenin sınırına çok yaklaştı. Benim en büyük beklentim insanlığın attığı hatalı adımları, teknolojiyi yanlış kullanma sürecinin içerisinde bir aydınlanma yaşayarak bu böyle gitmez, bunu düzeltmeliyiz ve bunu düzeltirken de teknolojiyi kullanabiliriz demesi olacaktır. Ben bunu görmeyi istiyorum. Çok arzu ediyorum. Umarım da görürüm. Yapay zeka gelecekte başımıza iş açacak mı? Bunu konuşmak için çok erken. Şu anda piyasada yapay zeka adına duyduğunuz şeylerin %90'ı yapay zeka değil, otomasyondan ibaret. Gerçek anlamda yapay zekayı gördüğümüz, hayatımızın içerisine girdiği dönemlerin bence önümüzde biraz daha zamana ihtiyacı var. Ve bu zaman dilimi içerisinde de filmlerde Hollywood'un ya da işte diğer kurgucuların, bilim kurgucuların öngördüğü şekilde senaryoların karşımıza çıkma ihtimalini çok yüksek görmüyorum. Yani yapay zekanın bir bilinç kazanıp insanlığa karşı ayaklanması ya da robotların bizi ele geçirmesi, bunlar tamamen şu anda kurgusal senaryolardan ibaret. Yapay zeka ile alakalı bazı şeyleri yanlış geliştirdiğimiz ya da yanlış yaptığımız için insanlığa zarar verecek durumlar ortaya çıkabilir, eğer insanlardan daha fazla yapay zekaya güvenirsek. Ama bunları insanlar da yapıyorlar. Yani o doğal zekanın da zaten bir sürü kusuru var. Yapay zekanın da kusurları olacak. Aradaki fark şu: doğal zekayı eğitmek çok zor, yapay zekayı eğitmek daha kolay. Hataları gördükten sonra yapay zekada bu hataları düzeltebiliriz ve daha iyiye doğru gidebiliriz. Umarım kötü amaçlar için kullanılmaz ama kısa vadede bizi endişelendirecek bir durum yok. Dünya teknolojisi hiçbir zaman hiçbir şeye yeterli gelmez. Tarih boyunca teknoloji gelişmeye devam etmiştir. İnsanoğlu ürettiği araçlarla daha karmaşık araçlar üretmiştir ve hiçbir zaman da tatmin olmamıştır. İnternet hayatımıza girdikten sonra tatmin olduk mu? Dünyanın her yerindeki bilgiye istediğimiz gibi hemen hızlıca ulaşabiliyoruz dedik mi? Hayır, hareket halinde olmak istiyoruz dedik. Mobil teknolojiler hayatımıza girdi. Bugün cep telefonlarımızı cebimizde taşımaktan imtina ediyoruz. İstiyoruz ki dişimizin kovuğuna dolgu gibi takalım, kulağımıza işte kulaklık gibi takalım, gözlük gibi kullanalım, bileklik haline dönüştürelim. Yani bunun bir sonu yok. İnsanın anlama, öğrenme, geliştirme merakının bir sonu yok. Dolayısıyla teknoloji günümüzde yeterli değil, gelecekte de yeterli olmayacak ve bu bir süreç. Hiçbir zamanda yeterli olup da artık yeter, bundan sonra teknoloji geliştirmeyelim denilen bir döneme hiçbir zaman girmeyeceğiz. Böyle bir şeyin olabileceğine imkan vermiyorum. Oyuncu muyum? Evet, oyuncuyum. Oyunları hep sevdim. Dijital oyunları hep sevdim. Masaüstü oyunlarını hep sevdim ama son dönemlerde dijital oyunları daha çok seviyorum. Yaşım kaç olursa olsun oyun dünyasına hep yakın bir ilgim var. Takip ediyorum gelişmeleri, oynamasam bile. Kaldı ki oynuyorum da, hem mobilde hem bilgisayarımda çeşitli oyunlar oynuyorum. Ne oynadığımı soracak olursanız o değişken bir durum. Yani dönemine göre belli Oyunları oynuyorum. Ama böyle hani hayatımın hiç kopmaz ayrılmaz bir bütünüdür dediğim bir oyun yok. Şu anda MTG Arena oynuyorum bilgisayarda. Mobilde South Park'ın bir oyunu var. Onu oynuyorum. İşte günde 10 dakika, 15 dakika mobilde. Masa üstünde de yarım saat kadar. Kafamı boşaltmama yardımcı oluyor. Dünya sıkıntılarından uzaklaşmama yardımcı oluyor. Ve oynarken de keyif alıyorum. Oynamasam da konsol dünyasını yakından takip ediyorum. PC dünyasını yakından takip ediyorum. Eski bir gamer olmanın, işte çok uzun bir dönem World of Warcraft oynamanın getirdiği bir arkadaş camiamız var. O arkadaş camiası içerisinde her sene yazın bir buluşma yaparız. Muhabbetlerimiz devam eder. İşte o dönemlerde annemiz babamız artık yat oğlum geç oldu filan diye bizi azarlarken bugün biz kendi çocuklarımıza artık o telefonu elinden <laughs> bırak diye azarlar duruma geldik. Onun için bunun devam edeceğini düşünüyorum. Yani elim ayağım güçten kesilmedikten sonra bir şekilde oyunlarla ilişkim devam edecek. İşim gereği yani aktif gazetecilik yaptığım dönemde dünyayı daha çok geziyordum. Dünyanın pek çok ülkesine gidiyordum. Şu anda bu kadar aktif değilim. Bu kadar çok gezmiyorum, dolaşmıyorum. Yıl içerisinde bir iki tane, özellikle koronavirüs çıktı şimdi biliyorsunuz. Dünyanın birçok yerine uçuşlar duruluyor, uçaklar bomboş uçuyor filan. Herhalde bir süre yerimde sabit kalırım bu sebeple de. Bundan sonra hani iş için yine bir yerlere giderim ama artık iş için bir yerlere gitmek istemiyorum. Gerçekten uçak yolculuğu, başka bir ülkeye iş için gitmek, orada o hengamede koşuşturmak, otel odalarında konaklamak, bunlar yorucu şeyler. Dışarıdan keyifli gibi gözüküyor ama evet, inkar etmiyorum. İlk birkaç seferinde keyifli, 5, 10, 50 seferinde keyifli. Ama ondan sonra artık yorucu olmaya başlıyor. Bundan sonra yurt dışına gideceksem ya da dünyada herhangi bir yere gideceksem bu biraz keyif için olsun. Oradaki insanları, toplumları, eski tarihini öğrenmek için, anlayışı, davranışları görmek, gözlemlemek için olsun istiyorum. Yeni şeyler öğrenmek için olsun istiyorum. Mecburiyet tahtında olmasın istiyorum. Dünya mutfaklarıyla alakalı sorunuza da şöyle cevap vereyim. Bence yani dilden mi kaynaklanır bilemiyorum ama Türkiye dünyada en iyi mutfaklardan birine sahip. Akdeniz mutfağı fena değil. Yani oradaki mutfaklar çok güzel. Tabii Uzak Doğu'da sushi falan çok popüler. Ben çok şey yaptım, fırsat verdim sushi'ye. Yani dünyanın en iyi sushi restoranlarında sushi yeme imkanı da buldum. Ben beğenmedim ama beğenenler de beğeniyor. Dolayısıyla bu biraz zevkler ve renkler meselesiyle alakalı. Ama Türkiye'de işte dibi hafif tutmuş kızarmış bir pilavı yoğurtla yemenin yerini hiçbir şey koymam. Dünyanın başka bir yerinde böyle bir şey yiyemezsiniz. Ya da işte bizim yerel mutfaklarımız, ondan sonra kuymak ya da gaygana da derler. Çok severim bir Karadenizli olarak. O tereyağının içerisine bandırmak, onu böyle uzatmak şeyini, peynirini ekmeğe dolamak, yemek. Ondan sonra bunlar ayrı keyifler. Onun için yerli mutfağımızı başka mutfağa değişmem.
2020 yılı için beklentiler çok yüksekti. Yani 2020, 2020 böyle havalı da bir adı vardı. Ve her şeyin iyi olmasını diledik ama maalesef öyle olmadı. 2020 yılı sıkıntılı geçen bir sene. Çok kötü başladı. Savaşlarla, felaketlerle, hastalıklarla. Umarım bunlar son bulur. Aslında bu sıkıntıların ve problemlerin çoğunun temelinde insanın açgözlülüğü, hırsı, bencilliği var. Umarım yeni nesiller bu konularda daha bilinçli olabilirler. Çünkü yani yaşayarak görüyorsunuz. Belli hayatınızın bir döneminde bunlarla hiçbir alakanız yok. Belli bir döneminde bunları hep sıkıntı olarak görüyorsunuz. Belli bir dönemden sonra da artık yaşayabilirseniz kısmen de olsa bir aydınlanma yaşayıp bunların nasıl düzeltilebileceğiyle alakalı fikirleriniz oluyor ama artık onları hayata geçirmek çok imkansız ve zor ve güç oluyor. Belki bu imkanı ve gücü bulduğunuz zaman da bunları yapmak yerine başka şeyler yapmayı tercih ediyorsunuz ya da etmek zorunda kalıyorsunuz. Yani dünyanın kendine göre bir dinamizmi var. Bu dinamizmin içerisinde akıyor gidiyor. Ama ben 2020 yılından bağımsız olarak bir şey söylemek istiyorum. İnsanlık, gelişen teknoloji, bu teknolojileri kullanma şeklimiz, endüstri devrimi, sanayi devrimi, insan nüfusundaki artış ve bu gidişat iyi bir yere gitmiyor. Yani biz dünyaya zarar veriyoruz ama dünyayı yok etme ihtimalimiz düşük. Ondan daha büyük tehlike kendi neslimizi, kendi ırkımızı yok etmek ya da dünyada çok büyük sıkıntılara sebebiyet olacak bir takım sorunlara yol açmak. Bunun çok kıyısına geldik. Umarım böyle bir problemi yaşamayız. Belki biz yaş olarak bunu görmeyebiliriz ama çocuklarımız, torunlarımız böyle bir dünyanın içerisinde hayatta kalma çabası ya da gayretiyle bu savaşı versinler istemiyorum. Umarım 2020 bu anlamda bilincin daha fazla geliştiği, insanlığın kendi sorunlarını daha fazla çözebildiği, daha fazla paylaşımcı olduğu bir sene olur. Ama bu bir temenni, temenni olarak kalmaz umarım. Ben teşekkür ederim efendim. Çok keyif aldım.